Microsoft Word'ü ilk açtığınızda karşınıza çıkan o onlarca düğme ve menü gözünüzü hiç korkuttu mu? Eminim korkutmuştur. Ama merak etmeyin. Bu bölümde Word'ün o meşhur komuta merkezini sizin için öyle bir aydınlatacağız ki belgelerinizi artık çok daha hızlı ve profesyonel bir şekilde hazırlayabileceksiniz. Evet, o bembeyaz boş sayfa ve üstündeki sayısız seçenek ilk bakışta gerçekten insanı bir an duraksatıyor. Nereden başlasam, hangi düğme ne işe yarıyor diye düşünürken bulabiliyor insan kendini. Ama aslında o karmaşanın arkasında çok basit ve mantıklı bir düzen var. Biz de şimdi o düzenin sırrını çözeceğiz.
Amacımız ne mi? Word'un arayüzünü sizin için anlaşılır bir haritaya dönüştürmek. Bu bölümün sonunda aradığınız her aracı gözünüz kapalı bulabileceksiniz. Hazırsanız bu dijital dünyayı keşfetmeye başlayalım.
Öncelikle şunu bir netleştirelim. Word artık sadece yazı yazdığımız bir program değil. O günler çok geride kaldı. Basit bir not defterinden tutun da profesyonel bir rapora, hatta bir kitap taslağına kadar her şeyi oluşturabileceğiniz inanılmaz güçlü bir tasarım ve biçimlendirme aracına dönüştü. İşte Word'ün bütün gücünün yattığı yer tam olarak burası. Şerit. Bunu şöyle düşünün. Her türlü iş için doğru aleti bulabileceğiniz mükemmel bir şekilde düzenlenmiş devasa bir dijital alet çantası. Şimdi gelin bu alet çantasının içinde neler var birlikte bakalım. Şeritin aslında tek bir görevi var. Aradığınız komutu size en hızlı şekilde buldurmak. Bütün araçlar yaptıkları işe göre mantıklı bir şekilde gruplandırılmış. Böylece o ilk başta gördüğünüz karmaşa yerine aslında müthiş bir verimliliğe bırakıyor.
Bakın, bu yapıyı anlamak her şeyi çözüyor. En tepede ana işlevleri barındıran sekmeler var. Her sekmenin içinde birbiriyle alakalı araçları bir araya toplayan gruplar bulunuyor. Ve bu grupların içinde de tek tek işleri yapan komutlar, yani düğmeler yer alıyor. Üç katmanlı basit bir hiyerarşi.
Şimdi en çok vakit geçireceğiniz yere, yani giriş sekmesine odaklanalım. Burası bir belge üzerinde çalışırken ihtiyacınız olan en temel, en kritik araçların bulunduğu yer. Adeta sizin dijital çalışma masanız gibi düşünebilirsiniz. Ve işte en sık kullanacağımız iki komut, kes ve kopyala. Aradaki fark çok basit ama çok önemli. Unutmayın, kes bir metni bir yerden alıp başka bir yere taşır, yani eski yeri boşalır. Kopyala ise orijinali yerinde bırakır ve size bir kopyasını verir, tıpkı fotokopi çekmek gibi. Bu basit ayrım işinizi inanılmaz kolaylaştıracak.
Bu cümle size de tanıdık geldi mi? Bir metnin rengini, boyutunu, stilini, yani biçimini başka bir metne de uygulamak istediğinizde ne yapıyorsunuz? Tek tek uğraşmak gerçekten çok yorucu. Ama bu yaygın sorunun adeta sihirli bir çözümü var.
İşte o sihirli çözümün adı Biçim Boyacısı. Bu araç size inanılmaz zaman kazandıracak. Sadece üç basit adımda çalışıyor. Birincisi, istediğiniz biçime sahip olan metni seçin. İkincisi, o küçük fırça simgesine yani biçim boyacısına tıklayın ve son olarak biçimlendirmek istediğiniz yeni metnin üzerine imlecinizi sürükleyin. İşte bu kadar. Adeta bir sihirbazlık gibi değil mi?
Yazı tipi grubu, metninize karakter kazandırdığınız yerdir. Başlıkları öne çıkarmak, önemli yerleri vurgulamak veya belgenize kurumsal renklerinizi yansıtmak. Yazının stili, boyutu, rengi gibi tüm kontroller burada elinizin altında.
Paragraf grubu ise metin bloklarınızı düzenleyerek belgenizin okunabilirliğini tavan yaptırır. Metni sağa sola yaslamak, maddeler halinde listeler oluşturmak veya satır aralıklarını ayarlamak gibi özellikler sayesinde belgeniz çok daha profesyonel ve düzenli görünür.
Harika! Metin biçimlendirmenin temelleri artık cepte. Peki, şimdi ne yapacağız? Bir sonraki adıma geçip belgemize kelimelerin ötesinde yani görsel ve yaratıcı unsurlar eklemeyi öğreneceğiz.
Ekle sekmesi, belgenizi adeta hayata geçirdiğiniz yer. Verileri düzenli göstermek için tablolar, bir konuyu daha iyi anlatmak için resimler veya önemli bir notu vurgulamak için metin kutuları, belgenizi metnin ötesine taşıyacak her şey burada sizi bekliyor.
Çiz sekmesi ise işin içine biraz daha kişisel bir dokunuş katmak isteyenler için belgenize el yazısıyla notlar almak, önemli bir yerin altını dijital bir kalemle çizmek veya serbest çizimler yapmak, özellikle dokunmatik ekranlı bir cihaz kullanıyorsanız bu sekme çok işinize yarayacak.
Temelleri öğrendik, belgemizi zenginleştirdik. Şimdi sıra belgenizi iyi olmaktan çıkarıp harika kategorisine taşıyacak o profesyonel dokunuşları yapabileceğimiz daha özel sekmelere geldi.
Bu iki sekmeyi aslında birlikte düşünmek lazım. Tasarım sekmesi belgenizin genel görünümünü yani estetiğini ve görsel kimliğini belirler. Düzen sekmesi ise sayfanın fiziksel yapısını yani kenar boşluklarını, sayfanın dikey mi yatay mı olacağını ve sütunları kontrol etmenizi sağlar. Biri iç mimar, diğeri inşaat mühendisi gibi.
Eğer akademik bir makale, tez veya uzun bir rapor hazırlıyorsanız, başvurular sekmesi sizin en iyi dostunuz olacak. İçindekiler tablosu oluşturmak, dipnot eklemek, kaynak hazırlamak gibi normalde saatler süren işleri sizin için saniyeler içinde otomatik olarak yapar.
Gözden geçir sekmesi de belgenizi yayınlamadan veya göndermeden önceki son kalite kontrol merkezinizdir. Yazım hatalarını denetlemek, birilerine not bırakmak için yorumlar eklemek ve özellikle bir ekiple çalışıyorsanız kimin neyi değiştirdiğini takip etmek için harika özellikler barındırır.
Gördüğünüz gibi Word'un komuta merkezinde hızlı ama etkili bir tur attık. Artık hangi aracın nerede olduğunu ve en önemlisi ne işe yaradığını biliyorsunuz. Yani kontrol tamamen sizde. Bu bölümden aklınızda kalması gereken en önemli şey bu. Başta gözünüzü korkutan o şerit yapısı aslında karmaşık değil. Aksine her aletin doğru yere konulduğu son derece mantıklı ve düzenli bir sistem. Onu bir engel değil, en büyük yardımcınız olarak görmeye başlayın.
Artık o boş sayfa sizin için korkutucu değil. Aksine bir fırsat. Elinizdeki bu harita ve alet çantasıyla ne gibi harika belgeler yaratacaksınız? İlk projenizin ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Şimdi yaratıcılığınızı serbest bırakma zamanı.